Sen ne cesaretle benim evime geliyorsun ya? Ha? Sen ne cesaretle benim karşıma çıkıyorsun?
Mert'in gitmesini bekledim.
Bir de utanmadan söylüyor. Benim çocuğum nereye gitti biliyor musun sen? Hı? Benim oğlum nereye gitti biliyor musun? Senin o ezdiğin bacaklarla yeniden yürümeyi öğrenmeye gitti benim çocuğum. Benim oğlum bir bebek gibi emeklemeye gitti.
Evet, o arabayı ben kullandım. Ama sebep olduklarımı isteyerek yaşatmadım ben İclal.
Bak defol git. Defol git, sen bu yalanlarla kandıracaklarını kandırdın. Defol git, elimden bir kaza çıkacak.
Bana ne yaparsan yap. Ben buraya söyleyeceklerimi söylemeye geldim İclal.
Şimdi böyle mi düşüyorsun sen Yiğit'in peşine? Hı? Yiğit'e giden yolda bu sefer de ilk önce benim kullanıyorsun sen. Pislik.
Artık Yiğit benim yolumda yok.
Senin bu yalanlarına kim inanır?
Ben Fatih ile evleniyorum. Ben buradan uzaklara gidiyorum. Artık benim için ne İstanbul ne de Türkiye var.
Evlenip gidiyorsun yani ha?
Gidiyorum. Ve arkamda yara bırakmak istemiyorum. Bak sana bütün kalbimle sadece gerçeği söylüyorum. Mahkemeye sunduğum bütün o deliller gerçek. Fikret bana neden, niye böyle bir kötülük yaptı bilmiyorum. Ama bütün bunları Fikret yüzünden yaşadığımız bir gerçek. Benden ne kadar nefret edersen et, içten içe en başından beri Mert'in benim için ne kadar anlamlı olduğunu biliyorsun. Onu gerçekten sevdiğimi biliyorsun İclal.
Sen gider ayak ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hı? Sen niye bana kendini inandırmaya çalışıyorsun?
Sen ve ben aynı hikayeyi paylaşmaya çalışan iki kadındık. Paylaşamazdık. Paylaşamadık. Birbirimize ne kadar düşman olsak da biz seninle çok şey yaşadık. Aynı adamı sevdik. Aynı adam için savaştık. En kötüsü de ne biliyor musun? Bu hikayenin en başından beri ikimiz de masumduk İclal. Ben senden habersiz aşık ve masumdum. Sen benden habersiz uyurken masumdun. Gözlerini açtığında inandığım her şey, dünya, kalbim başıma yıkıldı. Benim kim olduğumu öğrendiğinde varlığım senin dünyanı yıktı. İkimiz de suçsuzduk İclal. İkimiz de haklı. Ama sen yolda yaptıklarınla haksız oldun.
Sen bir de utanmadan benim...
Bak ben seni affettim. Affederek gidiyorum. Bana yaptığın, senin yüzünden yaşadığım her şey için seni bağışlıyorum.
Sen...
Seni affetmeden yoluma devam edemezdim. Affettim.
Ama ben seni affetmeyeceğim. Ne söylersen söyle, affetmeyeceğim. Oğluma yaşattıkların için, o arabayı sen kullandığın için ben seni affetmeyeceğim.
Böyle hissetmenin senin için daha kolay olduğunu biliyorum. Bana inanmamak senin için inanmaktan daha kolay. Aramızdaki fark da hep buydu zaten.
Sen her zaman kolayı seçtin. Tuzakları, oyunları.
Hı. Bu da sözde masumiyet kibri değil mi? Benim tuzaklarım, benim oyunlarım. Karşımda yine sütten çıkmış ak kaşık var. Madem sana inanmayacağımı gayet iyi biliyorsun, niye karşımda dil döküyorsun?
Çünkü ne olursa olsun bir başkasına, hatta kendine bile itiraf edemeyecek olsan da artık içinde bir yerlerde masum olduğumu bildiğini biliyorum İclal.
Defol git Nur. Tamam. Söyleyeceklerim bittiyse defol git. Dünyanın öbür ucuna git.